Oo, mesela asılıyım da.
Ay maşallah. Şu kalama sesini hastayım. Bunu biraz kısalım. Of. Güzel bastı, güzel bastı. Gel, gel, gel. Ay maşallah, kayıttayız. Gel bakalım, gel, gel, gel. Hoppa. Gencay bana bırak ha. Hadi bakalım. Ay maşallah.
Maşallah.
Tabak onu sen düşüreceksin. Sen onu bana bırak. Gencay bana bırak. Gencay. Gencay.
Alışayım alışayım.
Alışırsın da şimdi düşse kayalara dur. Beni bana bırak. Heh. Gitti mi balığa yazık olacak Serhat, dur.
Ha buna mı atacaksın onu? Sen mi?
Ayarlayacağım. Ben ayarlayacağım Gencay. Sen heyecan yaparsın çok. Heyecan yapma.
Bakayım ha dur.
Heyecan yapma Gencay maşallah. Güzel balık. Neyle aldık? Red. Pandora Sandworm. Kırmızı. Çok güzel, çok güzel. Hadi bakalım. Daim olsun. Aldık bir tane daha. Hoppa. Aha da gitti. Aha da gitti. Bedirhan. Orada.
Görüyor musun?
Altta. <laughs> Neyse.
Öldü de. Buraya koyabilirsin. Böyle açıyorsun ya. Öyle. Öyle değil mi?
Gel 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 gel.
Daha bir
Hoppa Mustafa Elmi.
şöyle yap.
Git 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 git.
Çekil oğlum, çekil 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 şuradan.
Gel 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 dedim de git git git
Arkana dikkat et. Oraya elleme.
Ver onu bana.
de olsun.
Atarken şu parmağı ipi bırak.
Gözüme hep su girdi ya.
Tam atarken.
Bir şey olmaz.
Tamam böyle.
Alışacaksın.
Neyse balık tuttuk.
Tamam güzel. Kapat şu kapıyı.
Durmuyor ki, durmuyor ki.
Bol bir batsın abi.
Zapt edemiyoruz.
Zaten düşeceğim.
Heh. Şu oltayı tutar mısın oğlum?
Tamam oraya elleme. Oraya. Sen abone tut parmağı.
Tut da şunu çıkaralım iğnesinden.
Ağza bak.
Daha sağ daha.
Ben de bir şey bak.
İnsan gibi dişi var bunun ağzında. Bir tane oltamı, bir tane iğnemi kırdı zaten bu var ya bu.
Yavaş yavaş.
Demin ki ne kadar büyüktü. İğnemi kırdı da kaçtı.
İstiyorsan bunu atalım.
Yok, bu iyi, fena değil. Bunu da alacağız. Küçükleri almıyoruz zaten.
Kamış atsak
Nasıl olan geliyor geliyor.
Evet, şu kalama sesi beni hasta etti ya.
Sağ. Sağ şimdi bak.
Hasta oldum bu kalama sesine. Of, tabak kadar. Oğlum çekil oradan.
Allah.
Çekil oradan, hepsi üstüne sürüldü.
Korktum ya.
Hay maşallah.
Bence de.
Hay maşallah. İspareleri çok iri ya.
Ben
Geçen sene kırım yapmıştık burada. Bu yıl yine büyümüşler maşallah maşallah. Evet. Pandora takımlar güzel çalışıyor. Ne yapıyoruz? Şunu komple yemiş ya. Hırsız da olsa zaten alamazdık onu. Bayağı büyük. Evet, şuradan bir çıkarabilsek. Red güzel çalışıyor. Akşam saat... Of, elimi ısırıyordu az daha. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bana kızma. Bana o kadar kızma. Gel bakalım. Güzellik. Ah. Bayağı büyük. Şuraya bak. Kutuya sığmıyor mübarek. Ay maşallah. Devam devam.
Gel babaya. İşte bu. Ay maşallah. Oo, kırılıyor ortalık. Beş beşe, beş beşe. Bu red çok güzel. Bir de şu Pandora'nın makineye bayıldım hepten ya. Çok hafif. beş yüzlük makine. Gerçekten aksiyonda hissiyat veriyor. Avı keyifli hale getiriyor arkadaşlar. Üçüncü balığım.
Sildim elimi. Peki.
Çok güzel. Mustafa Hilmi, avlamak istiyor musun oğlum?
Hı?
Balık avlamak istiyor musun?
Her zaman sildim.
O zaman yanıma gel. Yanıma gel. Sen de tut biraz. Hadi bakayım. Biraz batsın. Hadi bakalım Mustafa Hilmi'den balık avı izliyoruz. Güzel bir balık yakala bize Mustafa Hilmi. Ne yapıyoruz? Evet, tık tık. Küçük tık tıklar ve az sarıyoruz. Çok az sarıyoruz. Çok az. Bir tur sarıp tık tık yapıyoruz. Biraz bekliyoruz. Batmasını bekliyoruz. Sarmadan bekliyoruz. Biraz beklemeliyiz. İyice batsın. Tekrar yavaşça tık tık saralım bir küçük. Bir tur sar. Elini bir tur çevir. Bir tık tık. Yavaş yavaş. Olacak işte öyle bak. Hadi bakalım. Yavaş yavaş tık tık. Alışacaksın, hadi bakalım. Her an yapıştırabilir oralardan. Dikkatli, yavaşça. Ah, karnından yakalandı. Kaçtı. Tüh. Ay maşallah. Evet. Bugün güzel bir av oldu. Akşama şöyle yine bir saat kala kaçamaklarımızı yaptık. Yine dediğim gibi avımız güzel gidiyor. Şu kamış şey nerede? Ab aparat.
Hemen orada ya. Hemen duruyor oltanın önünde.
Evet, buradaymış. Şununla hemen bu sefer boru kurdu taktım. Akşam saatine girince, güneş gidince bir de boru kurdunu deneyelim dedik.
Evet, devam. Hadi bakalım. Oo Mustafa'nın bunu ben alayım, bu büyüye benziyor oğlum. Taşın arkasında her an patlatabilir takımımız. İnci zaten on milim kullanıyoruz. Gel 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 gel. Kaçırma kaçırma, gel buraya gel buraya. Oo bayağı iri bu da. Bu da kodoş. Tabak kadar ya. Bu akşam güzel gerçekten. Güzel bir av oldu.
Ben tutayım mı onu?
Çok memnun kaldım. Eski merama gelmeyi özlemiştim bayağıdır gelmeyeli. Oo şuna bak ya. Bir karış ya. Ay maşallah. Ay maşallah.
Buradan bu diken değil mi?
Geçen yıl buradan çok güzel balıklar almıştım. Bir yıldır doğru dürüst gelmiyordum. Meraları denemekte fayda var.